Merhabalar. Bu videoda Ticari1.com'da banka hesabı nasıl tanımlanır onu göstereceğim. Öncelikle menüden tanımlarım ekranına gidiyoruz. Burada finans tanımlarım adı altında banka tanımları var. Banka tanımlarından bakıyoruz. Zaten belli başlı bankalar sistemde eklidir. Yine de bunlardan biri değilse buradan artıdan ekleyebilirsiniz. Sonra banka şubelerine geliyoruz. Bankamızın hangi şubesindeyse hesabımız o şubeyi buradan artıdan ekliyoruz. Bankayı seçip şubemizi ekliyoruz. Ondan sonra banka hesaplarına gidip buradan artıdan hesabımızı ekliyoruz. Banka şubesini seçiyoruz. Şubemizi seçiyoruz. IBAN'ımızı yazıyoruz. Hesap adını yazıp hesabımızı ekliyoruz.